Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Beykoz Kundura Fabrikası'ndan sesleniyorum. Çok uzağa gitmedik bu sefer ve arkamda da görmüş olduğunuz Alfa Romeo Tonale'nin İstanbul'da yapılan Türkiye lansmanındayız. Lafı yine uzatmıyoruz ve Tonale'ye şöyle bir yakından bakmaya başlıyoruz. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Tonale'nin bu rengi opsiyon. otuz bin liralık bir opsiyon ve çok da güzel görünüyor gerçekten. Ama mavisi, kırmızısı ve siyahı da gayet hoş. Onu söylemiş olalım. Şimdi ya ben bu aracın tasarımını tamam farklı buluyorum ama yani bilmiyorum güzel buluyor muyum, bulmuyor muyum? O konuda size de danışacağım. Sizce ne bileyim bir B M W X bir mesela daha güzel görünüyor mu? Onu da yakın zamanda incelemiştik hatırlarsanız. Mercedes G L A'dan büyük ihtimalle daha güzel görünüyor diyeceksiniz zaten. Ben en azından böyle düşünüyorum. Şimdi biraz yakından bakmaya başlarsak farlardaki şu üç farklı L E D üniteyi görüyorsunuz. Gerçekten şık görünüyor. Özellikle yandıklarında bayağı hoş görünüyorlar. Bu aracın önünde bayağı bir karartılmış kaplamalar var. Ön panjuru da görüyorsunuz zaten karartılmış. Şöyle gun metal diyebileceğimiz bir renkte. Şurada da böyle parantez açalım. Ön görüş kameranız bulunuyor. Plakayı tabii ki sola almış Alfa Romeo. Diğer modellerinde de yaptığı gibi. Çünkü panjurumuz çok büyük ve aşağıya doğru uzuyor. Bunu da kapatmak istememişler tabii ki. Vallahi şık görünüyor. Şurada hava girişleri de var. Daha doğrusu hava geçişlerimiz var. Şu lastiklerin ön tarafından geçiyor havamız ve şöyle jantları gösterelim. Gerçekten güzel görünüyor jantlar. Diyeceğim bir şey yok. yirmi inç büyüklüğündeler. Kırmızı kaliperlerle de çok uyumlu görünüyorlar. Bazı araçlarda Pirelli P Zero'lar vardı. Hatta Alfa Romeo armalı Pirelli P Zero'lar vardı. Bu araçta Bridgestone'lar bulunuyor. T sıfır sıfır beşler var. Birazdan nasıl yol tutuyor ona bir bakacağız. Şimdi Alfa Romeo Tonale'lerde şurada görüyorsunuz zaten siyah kaplamamız var. Kapı altlarında siyah kaplama var. Şu ön tamponun altında hafif, arka tamponun bayağı bir kısmında siyah kaplama var ama bu kaplamalar görüyorsunuz zaten parlak renkliler. Yani çizilmeye müsaitler, onu söyleyeyim size. Yan aynalar yine siyah renkli. Burada İtalyan bayrağını da görüyorsunuz. Çok şık. Tricolore diyorlar İtalyanlar buna. Gayet güzel görünüyor. Ön çamurlukta da donanımı yazıyor. Diğer Alfa modellerinde de olduğu gibi. Bu Speciale donanımlı. Edizione Speciale, hatta böyle özel edisyon. Yani tabii ki Veloce ya da T I gibi donanımlarla da alabiliyorsunuz aracı. Bu özel donanımlı bir versiyon. Birazdan içine geçeceğiz zaten. İçine geçmeden önce isterseniz cam çerçevelerine bir bakalım. Onların da siyah olduğunu görüyorsunuz. Hatta ve hatta şu antenimiz de siyah, aracımız yeşil olmasına rağmen diyoruz ve isterseniz hemen arkaya geçelim. Bu aracın arkasını beğeniyorum ben.
Hakikaten güzel görünüyor. Yine önde olduğu gibi arkada da şöyle üçlü ledler bulunuyor ve bu ledler ortada birleşiyorlar şu Alfa Romeo logosunda. Altında da el yazısıyla Tonale yazıyor. Yalnız tabii Tonale'nin konsepti biraz daha güzel görünüyordu bence. Şu anda onu da görüyorsunuzdur zaten ekranımızda. Biraz daha hoş görünüyordu diyebilirim. Aşağıda sahte egzoz çıkışlarımız var. Artık egzoz çıkışı mı, hava çıkışı mı ne derseniz deyin ama sahteler. Onu söylemiş olayım. Spoilerimiz gayet şık görünüyor. Bakın çok güzel entegre etmişler gövdeye. Deflektörümüz de spoilere çok güzel entegre edilmiş bu şekilde. Bu arada bir şey söylemek istiyorum hazır buraya gelmişken. Kapıları bir, arka kapılar özellikle çok geniş açılıyor. İki, görüyorsunuz aşağıya kadar uzuyorlar. Böylece buralar kirlenmiyor. O da güzel bir donanım olmuş. Daha doğrusu özellik olmuş diyelim. Ve bagaja geçelim isterseniz hemencik. Hop. Şuradan basalım ve elektrikli bir şekilde açalım bagajımızı. Elektrikli bir şekilde açılan bagajımız. Dışarıdan baktığınızda aslında küçük görünüyor ama şekli çok güzel ve zaten böyle yaklaştığınızda da eko yapıyor. Gerçekten güzel, biçimli bir bagaj bölümü yapmış Alfa Romeo bu araç için. Yani güzel tasarlamış. Hem solda hem sağda ışıklandırmanız var. Yalnız L E D değil bu ışıklandırmalar. Sarı sarı ışıklandırıyorlar. Arka koltukları iki parçalı olarak yatırabiliyorsunuz. Ortada da ince uzun yükler için bir kapağınız bulunuyor. Şurada on iki volt soketiniz de mevcut. Güzel. Kancanız, kanca karşılıklarınız şurada görebiliyorsunuz zaten. Zemin bayağı sert bir malzemeden yapılmış ve zemini şu anda görüyorsunuz zaten <laughs> bayağı bir eşiğiniz var ama zemini yükseltirseniz eğer eşiğiniz kalmıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Yani şu kadarcık kalıyor, yani bir santim bile değil büyük ihtimalle. Altında da bayağı ıvır zıvır koymak için yeriniz mevcut. Şimdi biraz küçük görünüyor demiştik ama beş yüz litre bu aracın bagajı ve B M W X birinki ile aynı. Bu arada bir sürü kez B M W X bir ile karşılaştıracağım aracı, kusuruma bakmayın. Çünkü aşağı yukarı aynı büyüklükteler. Şimdi X bir mesela beş yüz kırk litre bagaj hacmi söylüyor ama onun da eğer şeyini alırsanız, e, hafif hibrit versiyonlarını alırsanız o da beş yüz litreye iniyor ki bu da hafif hibrit bir araç. Bunun haricinde ne diyebiliriz bagaj içerisinde? Böyle kocaman bir pandizotunuz var ve sert bir malzemeden yapılmış. Bu da kaliteli. Bunun altına giriyor mu? Bakalım. Kesin giriyordur valla. Ben sığdırırım bunu bunun altına. Neyse, onu neden almalı da artık göreceğiz. İsterseniz içeri geçelim. Tonale'nin kaputunun altına girmek için ön konsolun altındaki mandalı çekmeniz gerekiyor. Ondan sonra şöyle bir kaput açılıyor. Gayet rahat açabiliyorsunuz bu arada. Hemen logonun yanındaki şu mandaldan açılabiliyor ve pistonlu da zaten gördüğünüz gibi kaputumuz. Aynı zamanda altında yarım da olsa bir izolasyonumuz bulunuyor. Olmayan şey yağ seviyesine bakamıyorsunuz. Burada bir çubuk bulunmuyor. Araç size otomatik olarak söylüyor zaten. Elektronik olarak yol bilgisayarında görebiliyorsunuz. Su doldurmak isterseniz camınıza da buradan doldurabiliyorsunuz. Bayağı da doldurmuşlar. Bakın full dolu. Yani hem fara hem de çamurluğa yakın bir konumu var bunun. Bakalım nasıl kapanıyormuş.
Gayet de rahat kapanıyor kaput. Evet, burada öncelikle şunu söyleyeyim. Siyah döşemeler işte bu kadar karanlık yapıyorlar iç mekanı. Umarım görebiliyorsunuzdur beni. Göremiyorsanız şunları yakayım bari, biraz daha rahat görün. Ama kesinlikle daha açık bir döşeme seçebilirsiniz bu aracı alıyorsanız eğer. Özellikle tavan döşemesi siyah olunca bayağı bir kararıyor arka bölüm. Onu söylemiş olalım. Bunun dışında duyuyorsunuzdur zaten. Sert plastikler var arka tarafta. Buradaki cepler sadece şişelere uygun. Yani daha ince uzun bir cep değil. Bunu beklemeyin. Kapıdaki tutacaklar yalnız gayet güzel. Altları da lastik zaten. Ivır zıvır koyabilirsiniz buralara. Şu kapı tutacakları da, daha doğrusu tutacakları değil, kapı kolları da çok şıklar gerçekten. Çok güzel görünüyorlar. Önde de tabii ki aynı şekilde. Trim parçası da şuradaki hiç fena bir görünüme sahip değil. Şimdi diz mesafesini görüyorsunuz. Öyle hani süper değil C segmenti için. Baş mesafesi iyi sayılır. Özellikle de bu araç gibi bir hani tipi olan otomobillerde diyelim. Yani ne kadar yer var? Şöyle şu kadar yerim var. üç santim var kafamın üzerindeki bir yetmiş yedi boyum biliyorsunuz. Ön koltuk sırtlıklarında ceplerimiz mevcut. Ön koltuk aralarında havalandırma ızgaramız mevcut. Onun altında da tam böyle ciplerden tanıdığımız bir özellik var. U S B portları var ama bir tane U S B A, bir tane U S B C var yan yana. Güzel bir donanım bence bu. İkisinin de sunulması hoş olmuş. Bunun altında hmm, hiçbir şey yok maalesef. Bakıyorum. Evet, yok. Ama altındaki bölümde de şaft tünelimiz çok yüksek değil. Yani buradan geçişe müsaade edebilecek bir yükseklikte güzel bir şaft tünelimiz bulunuyor. Ön koltuklar gibi arka koltuklar da sportif bir şekilde biçimlendirilmişler. Şu oturak kısımları bayağı bir ileriye doğru uzuyor. Güzel bir donanım olmuş. Şurada şöyle kolayca açabildiğiniz bir kol dayanağı var ve yeterince de yüksek görüyorsunuz zaten. Burada bardaklıklarınız var. Daha önce demiştik zaten, burayı açabiliyorsunuz. Bagaja ulaşabiliyorsunuz buradan. Hatta telefonunuzu da buraya dik bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ve güzel olmuş diyelim. L E D aydınlatmalarımız da hoş ve öne geçelim isterseniz. Ve Tonale'nin ön bölümündeyiz. Burada da biraz fazla siyahlık hakim ama araçların hepsi böyle değil. Onu da söylemiş olayım. Özellikle şu ortadaki deri görünümlü bölüm böyle kırmızı falan da olabiliyor. Gayet şık olabiliyor. Onun için çok üzülmeyin diyorum. Şimdi kaliteye gelelim. Üst tarafta e, yumuşakça, yani yumuşak dokunuşlu plastikler hakim. E, yalnız böyle birazcık çıtırdamalar da var, onu söyleyeyim. Bunlar zaten ilk araçlar olduğu için büyük ihtimalle daha sonradan düzelecektir. Kapı içi cepleri çok geniş değil ama arkada da olduğu gibi burada da tutacaklara bir şeyler koyabiliyorsunuz. Buradaki cam kumandaları daha önce diğer Fiat ve Jeep modellerinden tanıdıklar. Onları görünce şaşırmayın. E bunun haricinde dijital gösterge panelimiz var ki görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Biraz kafa karıştırıcı kumandalar olabiliyor. Mesela burada sürüş modlarını değiştirdiğinizde otomatik olarak bilgisayarın gösterdiği şey de değişiyor. Biraz garip buldum ben bunu ama olabilir yani. Alışırsınız ileride. Çok şık bir direksiyon simidiniz var. Arkada zaten Alüminyum pedallarınız var. Ona geleceğiz. Dokunmatik ekranınız gayet hızlı çalışıyor. Öyle çok büyük değil ve önünüzü de zaten görmenizi engellemiyor. Güzel bir yere koymuşlar gerçekten. Onun haricinde güzel bir özelliği, her şey bunun içerisine gömülmemiş. Mesela havalandırma kumandalarınız burada fiziksel butonlar olarak size gülümsüyorlar. Onun da altında D N A modunuz var zaten. Sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Bu araçta süspansiyon sertliğini seçemiyorsunuz ama tabii başka araçlarda gördüm. Var öyle bir donanım. Süspansiyonunuzu sertleştirip yumuşatabiliyorsunuz. E şöyle kırk beş derece açıyla yerleştirilmiş bir kablosuz şarj istasyonunuz var. <laughs> Ve Alfa Romeo logosu var altta da, çok şık görünüyor. on iki volt soketiniz. Bir çift U S B portunuz ki biri U S B C, biri U S B A arkada da olduğu gibi. Ve hakikaten şık bir tasarım var. Şu trim parçaları mesela hoş görünüyor. Böyle alüminyumumsu bir görünüme sahip. Şurada bayağı yumuşak bir derimsi bir malzeme var ama deri değil yani, kumaş. Onu şey yapabiliyorsunuz. Biraz daha aşağıda yine aynı malzeme var. Onun da altında sert plastikler var. Şu dokunduğum yerler sert plastik. Metal pedal setiniz çok şık yalnız, onu söyleyeyim. Aynı şekilde koltuklarınız da bayağı güzel görünüyorlar. Kafalıklarında Alfa Romeo logoları var ki kırmızılar da çok şık duruyorlar. Bir de son olarak şu torpido gözüne bakayım. Torpido gözü ilginç. Kapağı bayağı geniş açılıyor. Hacmi ortalamalarda ama en azından şekli bayağı bir güzel. Bazı araçlarda çok saçma bir şekil verebiliyorlar bunlara. Ha bir de şu anda gördüm. Sağ taraftaki kapıda, ön sağ kapıda şu çekeceklerden iki tane var. Yani daha da çok depolama bölümünüz var orada. Onu söylemiş olalım. Bir de şuralara bakalım isterseniz. Şu kol dayanağı ileri geri gidebiliyor. Altında e, derince bir cep bulunuyor. Çok büyük değil ama derin en azından ve otomatik açılıyor. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Ben dedim ya açılmıyor. Neyse, hafif yaylı gibi bu. Böyle diyebiliriz. Bayağı derin bardaklıklarınız var burada. Anahtarı da koyabiliyorsunuz buraya. İşte ha bu arada havalandırmalar sağdaki soldakiler zaten yuvarlaklar. Onları biliyorsunuz. Ortadaki güzel bir şekilde gizlenmiş. Çok şık böyle alüminyumumsu yine trim parçaları var. Ve sağda solda kapatıp açabilmek için çevirmeli butonlarınız var. Sanki böyle ses butonuymuş gibi görünüyor bunlar ama değiller. Çok şık görünüyorlar. Bu arada sesi de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Onun haricinde bir şey yok diyorum ve sürüşe geçelim derim ben. Evet, şimdi yavaş yavaş başladık sürüşümüze ve çok da uygun bence bu araç için bu yavaş yavaş sürüş. Çünkü kırk sekiz volt hafif hibrit sistem var bu otomobilde. yüz altmış beygir gücündeki versiyonla beraberiz şu anda. Bu aracın aslında yüz otuz beygirliği de var ama Türkiye'ye gelmiyor. Türkiye'ye aslında bir şekilde geliyor bu. Hatırlayabildiniz mi? Evet, yanlış hatırlamadınız. Bildiğiniz bizim Egea'larda kullanılan motor o. yüz otuz beygirlik versiyonu. Ama dediğim gibi bu yüz altmış beygirlik versiyon performansı tabii ki daha iyi. Bir de dizel versiyonu var. Onu da kullanmaya çalışacağız bu arada. Şimdi düşük süratlerde araç elektrikli olarak hareket edebiliyor. Onu belirteyim önce. Hatta yokuş aşağı olmasına rağmen hafif gazla ilerliyordum ben ve altmış kilometre saate kadar elektrikli olarak gelebildik. Hiç benzinli motor çalışmamıştı. Onu da belirtmiş olalım. Direksiyon sistemi. Sistem değil de aslında direksiyon simidi çok güzel görünüyor. Zaten araç buradan çalıştırılıyor. Ama onun haricinde ya benim çok hoşuma gitmedi desem Alfa kızar mı acaba bana? Çünkü Biliyorsunuz diğer otomobillerde de böyle şeritte tutma asistanı falan varsa eğer bir garip bir hissizlik oluyor. O bu araçta da var ki yani bence biraz da yumuşak. Hani spor modda bile biraz yumuşak oluyor bence bu direksiyon sistemi. Yalnız çok hassas bir direksiyon sistemi var aracın. iki derece çevirseniz hemen burnunu içeriye sokuyor ya da dışarıya çıkarıyor artık. Ne tarafa doğru gitmek istiyorsanız. Ha, bir Giulia mı bir Stelvio mu değil bence ama yani bu segmenttekilerden en hassası diyebilirim. Sürüş modlarımız yine D N A, dinamik, normal ve N bir ekonomik mod diyebiliriz. En bir ekonomik modda zaten elektrik motorunu mümkün olduğu kadar çok çalıştırmaya çalışıyor. Diğer modlarda zaten biraz daha performans odaklı sürüşe izin veriyor. Yalnız ben bir tek burada dinamik modu beğendim diyebilirim. Yani normal sürüşte bence dinamik gibi olmalı. Çünkü biraz fazla ağırlaşıyor gaz pedalı diğer modlarda. Hani uzuyor da demeyeceğim. Ağırlaşıyor resmen. Böyle daha sert basmanız gerekiyor. Daha uzun basmanız gerekmiyor. O da ilginç bir özellik bence. Böyle bu tip araçlarda genelde pedalın uzamasına alışmışızdır ama bunda uzaması gerekmiyor. Bildiğiniz ağırlaşıyor. Ve bir tonale daha var. Biz de selektör yapıyoruz ona. Neyse, şimdi nelerden bahsedelim başka. Şanzıman yedi ileri viteste çift kavramalı Egea hibritlerde de olduğu gibi. Yani normal sürüşte hiçbir şekilde değişimleri hissetmiyorsunuz. Ancak motor sesinden hissedebilirsiniz. İçeride bir sarsıntı olmuyor. Yalnız şehir trafiğinde biraz bocalayabiliyor. Özellikle dur kalkta ve özellikle de dinamik moddaysanız ne oluyor ya diyor. Çünkü diğer modlardaysanız zaten elektrik motorunu mümkün olduğu kadar uzun kullanmaya çalışıyor. Ama dinamik moddaysanız biraz böyle bocalayabiliyor şehir içerisinde, onu söyleyeyim. Performans konusunda süper diyemeyeceğim çünkü bir nokta altı tonluk bir ağırlığı var sonuçta aracın. yüz altmış beygir ama hani hem elektrik motoru var hem yüz altmış beygir ama bir nokta altı tonda hafif değil. Yol tutuşuysa iyi. yirmi inç çaplı jantlarla zaten iyi olsun diyorum. Hatta bu araçta Bridgestone Turanza'lar var demiştik zaten dışarıda incelerken. Keşke P zero'lular da elimin altına gelse de onları da inceleyebilsem diyorum. Çünkü P zero'lar büyük ihtimalle daha güzel tutuyorlardır. Çünkü Alfa Romeo'ya özel lastik yapmışlar sonuçta. A R armalı lastikler. Onu da söylemiş olalım. İşte siyah da geliyor ön taraftan. Fena değil vallahi ya. Bayağı şık görünüyor. İzolasyon bence ortalamalarda. Öyle ağam şahım vay ne kadar sessiz bir araç diyemem ben şu anda Tonale'ye. Ama yani çok da kötü değil. Özellikle de şeyi de düşünürseniz, hani benzinli motoru sürekli devrede kalmıyor da düşünürseniz yani sessiz sürüşler yapabilirsiniz. Özellikle de şehir içerisinde. Ama şehir dışına çıktığınızda hafif hafif rüzgar sesi ve lastik sesi almaya başlıyor. Yine diyorum P zero'larla bir kullanmak lazım bunu. Görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Önde görüş birazcık sınırlı. Şu A sütunu aşağıya doğru bayağı bir genişliyor zaten, görüyorsunuzdur. Yan aynalar yeterince büyük. Araç zaten çok büyük değil. dört buçuk metreden iki nokta sekiz santim daha uzun. Niye dört buçuk metre diyorum? Evet, tahmin ettiğiniz gibi B M W X birin uzunluğu dört buçuk Metre tam. Arka tarafta C sütunu da biraz kalın. Onun için görüşünüzün biraz önüne geçiyor. Ama bence en kötüsü arka cam. Şimdi arka cam aslında çok kötü değil. Gayet dik yerleşime sahip diyebilirsiniz. Hatta içerideki ayna da bayağı geniş. Ama ve lakin arkadaki kafalıklar sırtlığa gömülmüyorlar kullanılmadıklarında. Onun için böyle şey gibi, tabak gibi duruyorlar. Görüş alanınızı perdeliyorlar sürekli. O kötü olmuş. Keşke küçük kafalıklardan koysaymış Alfa Romeo Tonale'ye diyoruz. Ama tabii park manevraları çok büyük bir sorun değil. Çünkü bu araçta üç yüz altmış derece kamera var. üç yüz altmış derece park sensörü de var. Onun için en azından dışarıyı, etrafınızı düşük süratlerde gayet rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Öyle aa şurası kör nokta olmuş, burası kör nokta olmuş demenize gerek kalmıyor. Çünkü hakikaten içeriye de güzel yansıtılıyor bu arada. Hızlı bir şekilde yansıtılıyor. Çok net bir görüntü alabiliyorsunuz burada. Ve açıları da değiştirebiliyorsunuz zaten. O sayede korkmayın, rahat rahat park edebilirsiniz Tonale'yi. Şu sinyal sesi bir garip ama ha. Tak tuk tak tuk tak tuk diye. Bir de sinyalinizi tam verirseniz de hani çok dönmezseniz devreden çıkarmak için diğer tarafa sinyal vermeniz gerekiyor. Orada söyleyelim. Ve şeyli değil bu. Eski B M W'lerde olduğu gibi. Bir yere takılıp kalmıyor. Böyle yukarıya itiyorsunuz, tekrardan ortaya geri dönüyor ama sinyal vermeye devam ediyor bu arada. yirmi beygirlik bir elektrik motoru var ama bayağı güzel yardımcı olabiliyor özellikle şehir içerisinde böyle ani hızlanma isterseniz ve özellikle de ekonomi modundaysanız. Yani dinamik modda yine tabii devirli kullandığı için benzinli motoru güzel bir performans anında sağlayabiliyor araç ama diğerinde <laughs> benzinli motor bazen devrede bile olmayabiliyor. Ama yirmi beygir olmasına rağmen yanılmıyorsam elli beş Newton metrede tork üretebiliyor. Yani hiç yoktan iyidir demeyin, bayağı güzel hızlandırıyor aslında sıfırdan. Şurada da gördüğünüz gibi. Şu anda dinamik modundaymışız gibi hızlandık ama ekonomi modundayız mesela. Köküne kadar bastığınızda gaz pedalına hiç bana mısın demiyor valla. Ekonomi modunda da olsanız deli gibi hızlanıyor. Bu arada süspansiyon sistemi hafiften sert ama kasis geçişlerinde çok büyük rahatsızlık vermiyor içeriye. Güzel, büyük ihtimalle yayları böyle çok sert tutmamışlar. O sayede zaten böyle küçük kasislerden özellikle geçerken hiçbir sorununuz olmuyor. Küçük çukurlardan da aynı şekilde. Ama şunu da söyleyeyim, bu aracın on dokuz ve on sekiz inç çaplı jantlı versiyonları da var. Onları seçebilirsiniz eğer biraz daha süspansiyon konforu isterseniz. Ha bu arada manuel olarak da değiştirebiliyorsunuz tabii ki vitesleri. Yeterince hızlı değişiyor bu arada. Öyle çok beklemenize gerek kalmıyor ve tabii ki buradaki alüminyum pedallardan değiştirebiliyorsunuz. Direksiyon simidi arkasında değil, kolona sabitlenmiş durumda. Tipik böyle Alfa'larda, diğer Ferrari'lerde falan da olduğu gibi. Yalnız ben yine söyleneceğim bu pedallarla ilgili. Burada sabitlendikleri için böyle sinyal vermeye falan uzandığınızda önce o pedallara değiyorsunuz. Şöyle bir korkuyorsunuz. Aman diyorsunuz böyle. Aa, vites mi küçülttüm, ne yaptım? Ama tabii bir şey yapmıyorsunuz. Ama olsun yani, bana ergonomik olarak biraz sıkıntılı geliyor bu pedalların yeri. İtalyanlar çok seviyorlar ama olsun. Dur, jantları çizmeyelim. Şöyle dönelim. Şanzıman öyle bu tür manevralarda da çok hızlı diyemeyeceğim. Ama çok yavaş da değil ya. Ortalamalarda.
Ve şu anda dizel aracın içerisindeyiz. Büyük ihtimalle çok fark olmaz diyordum ama ya benim düşündüğümden çok daha farklı çıktı ya. Gerçekten. Şimdi bu araç teknik olarak T I donanımlı. Yani daha alçakta, daha aşağıda olması lazım Speciale'den. Ama mesela elektrikli koltuklarımız var. Mesela Harman Kardon ses sistemimiz var ki hoparlör kapağı çok güzel görünüyor valla. Ses sisteminin şeyine, kalitesine bakamadım ama daha yeni kullanmaya başlıyorum. Bayağı bir farklı hissettirdi ya bana ilginç bir şekilde. Demek ki koltuklardan bayağı değişiyor yani bu işler ki koltuklar bu arada hoşuma gittiler. Dışarıdan baktığınızda ya yan destekleri yetersizdir bunların diyorsunuz ama gayet de güzel. Hem geniş oturma alanları var, hem yan destekleri yeterince yüksek, hem de dolguları bayağı sert. Yani yormaz uzun yolda. Onun haricinde bu araçta on sekiz inç çaplı jantlar var. Daha kalın yanaklı lastikler var. Süspansiyon konforu istiyorsanız demiştim zaten bu lastikler ve jantlar seçilebilir diye ki hakikaten de seçilebilirler. Bu arada yine P zero'larla haşır neşir olamıyorum. Çünkü Continental EcoContact altılar var araçta ve A R armalı. Yine mi Alfa Romeo'ya özel? İlginç. Şimdi motor sesi, yani dizel olduğu belli oluyor. Ucundan da olsa belli oluyor. Biliyorsunuz zaten bir nokta altı litre hacimli turbo dizel motor var. yüz otuz beygir güç üretebiliyor. Ve ilginç bir şekilde turbo ıslıklarını da duyabiliyorsunuz. Yani blow off'u öyle çok sessiz yapmamış Alfa. Şöyle gaza basıyorsunuz. Ve özellikle de düşük devirlerdeyseniz eğer bayağı güzel bir diye bir ses çıkıyor turbodan. Hoşuma gitti. Hoşuma giden bir diğer şey tork. Yani iki yüz altmış Newton metreye üç yüz yirmi Newton metre tork olunca bayağı bir fark ediyor. Hakikaten yani resmen herhangi bir modda bir vites daha yüksekte kullanabiliyorsunuz aracı. Aynı performansı alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel yani. Mantıklı bir seçim olur bence turbo dizel. Baksanıza. Bayağı <laughs> güzel ya. Bayağı iyi gidiyor ki bu benzinli versiyonlardan daha ağır tabii, tahmin edebileceğiniz gibi. Ha bu arada şunu da söylemem lazım. Frenler inanılmaz güzel. Gerçekten çok güzel ya. Yani bir Alman otomobili kullanıyormuşsunuz gibi. Bir kere fren pedalı öyle çok uzun değil ve acayip güzel ısırıyor. Tam böyle bastığınız anda yavaşlatmaya başlıyor. Bu yani şehir içerisinde biraz dozlama problemine yol açabilir ama alıştıktan sonra o da problemsiz. Ama yüksek süratlerde bayağı iyi oluyor. Yalnız şunu da belirtmem lazım. Şimdi bu araç hem benzinden daha ağır hem de yüz altmış beygirlik benzinli yarı hibridin ön fren diskleri daha büyük. Onu söylemiş olalım. üç yüz otuza üç yüz yirmi sekiz yanılmıyorsam. Yok, üç yüz otuza üç yüz beş mi? Neyse, onların verilerini yazarız zaten sizlere, merak etmeyin. Ama yüz altmış beygirliğin fren diskleri daha büyük. Bir de hafiflik de gelince onun frenleri sanki biraz daha iyi tutuyormuş gibi ki P zero'larla kullanmadık her iki aracı da. Onu da söyleyeyim. Evet, burada yine süspansiyon sisteminin öyle çok yumuşak olmadığını görebiliyoruz bu bozuk yollarda. Ama önceden de dediğim gibi lastiklerin daha kalın yanaklı olması kesinlikle fark ettiriyor süspansiyon konforunu. Bu araçta olmayan bir şey görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Direksiyon simidi arkasında kulakçıklarınız bulunmuyor. O sayede zaten buradaki kollara ulaşmanız bayağı kolay. Yalnız şöyle de bir ilginçlik oluyor. Burada kulakçıklar olmayınca kollar sanki biraz fazla uzaktaymış gibi oluyor. Ki hakikaten de bayağı fazla uzaktalar bence. Bayağı uzanmanız gerekiyor ya. Bir karış mesafe var burada. Özellikle sinyale şöyle uzanıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bu arada bunun tüketimini söylemeyeceğim size. Zaten yani genelde lansmanlarda tüketim söylemek o kadar da mantıklı olmuyor. Çünkü genel kullanıma uygun olmuyor lansman rotaları. Ben aracı benzinli hibrit yüz altmış beygirliği Zincirlikuyu'dan aldım ve Beykoz'a getirdim. Trafik yok denecek kadar azdı. Yani Levent'te çok hafif bir iki dakikalık bir trafik çektim. Onun haricinde sabit sürat geldim ve sekiz litre bölü yüz kilometre yaktı. Çok az olduğunu söyleyemeyeceğim. Ha, düşürülebilir mi daha? Tabii ki düşürülebilir. Özellikle sırf elektrik motorunu kullanma şansınız olduğu yerlerde kesinlikle çok güzel düşürülebiliyor yakıt tüketimi, onu söyleyeyim ama yani benzinli motor bir kere devreye girdiğinde biraz içiyor. Dizel tabii ki daha az yakacaktır. Zaten Fiat'ın dizellerini biliyorsunuz. Böyle biraz daha hani ticariye yatkın dizeller üretiyor Fiat. Öyle ses çıkarıyorlar ve benim çok hoşuma gidiyor. Yüksek torklu oluyorlar. üç yüz yirmi Newton metre tork gayet güzel. Daha önce incelediğimiz araç yüz altmış beygir kırk sekiz volt hafif hibrit yardımcılı bir beş turbo benzinliydi. Bu araçsa bir altı turbo dizel, kırk sekiz volt yardımcısı yok. Avrupa'da bu arada alabiliyorsunuz kırk sekiz volt yardımcılı ama Türkiye'de şu anda kırk sekiz volt yardımcısız. Yani hafif hibrit değil bu araç. Tam olarak bir turbo dizel ve tanıdığınız turbo dizel. Yani İzolasyon, izolasyon onlardan çok bahsetmeyeceğim. Zaten rüzgar ve lastik sesi izolasyonda bir fark yok benzinli ile dizel arasında. Dizel motorun dizel olduğu belli oluyor özellikle bağırtırsanız. Ama turbo sesi de çok güzel geliyor. Özellikle düşük devirlerde böyle bir basmaya başlarsanız gaza. Hem alıyor götürüyor. Yüksek torku var çünkü. Öbür araçta mesela iki yüz altmış Newton metre tork var. Bu araçta üç yüz yirmi Newton metreye çıkıyor. Biliyorsunuz zaten Fiat'ın dizelleri böyle daha bir ticarimsi ses çıkarıyor ki bak Iveco geçti bir tane. Onda da Fiat dizel motor kullanılıyor. F P T ve yani hakikaten hoşuma giden dizeller. Özellikle böyle devrini yakalarsanız mesela şöyle iki bin devirde falan şun şimdi de olduğu gibi alıyor götürüyor sizi. iki binden üç bin devire kadar gayet güzel hızlanabiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gidiyor. Şanzıman yine aynı. yedi ileri vitesli, çift kavramalı, yarı otomatik. Direksiyon arkasında kulakçıklarınız bulunmuyor ama buradan değiştirebiliyorsunuz vitesleri. Şöyle hatta değiştirelim. Yine yani normalde benzinli de olduğu gibi çok hızlı değiştirmiyor. Çok yavaş da değiştirmiyor. Ama yani direksiyon arkasında kulakçığa gerek var mı? Bence yok ama olmaması da bir eksiklik oluyor. Çünkü burada resmen sinyal kolunuz direksiyon simidine bir karış uzaklıkta. Bayağı uzak kalıyor. En azından öbür türlü ya ne bileyim dokunacak bir şeyiniz oluyordu burada. Bakın.
Diye turbo ıslığı duyuluyor iki bin devir civarında. iki bin devirin altında gaza yüklenirseniz güzel bir turbo ıslığı duyabiliyorsunuz. Ama güzel yol tutuyor hakikaten ya. Hakikaten güzel yol tutuyor. E, direksiyon sistemi de hoş. Tamam, biraz bazı durumlarda hissiz olabilir ama bayağı hassas. Hadi Clio yürü. Bende tork var tabii, çekiyor. Güzel ama hakikaten güzel yapmışlar dinamiklerini. Güzel ayarlanmış. Bu arada bir fark daha söyleyeyim. Dizelle benzinli hibrit arasındaki. Bu araçta start stop sisteminiz var ve kapatabiliyorsunuz burada. Öbür araçta bir yarı hibrit olduğu için motorunu otomatikman kapatıyor istediği zaman. Böyle bir kumandası bulunmuyor. Yani öyle de yani kulağınıza küpe olsun diyelim. Burada ekstradan bir düğme var. Bu arada neden yedi ileri dedim bilmiyorum. Benzinli de yedi ileri olduğu için büyük ihtimalle bu araçta dizellerde altı ileri vitesli çift kavramalı şanzıman var. Ama onu da tanıyorsunuz zaten. Çünkü hem şanzıman hem yüz otuz beygirlik olan motor Egea'dan aynen alınmış durumda. Aynı hibrit Egea'da yüz otuz beygirlik hibrit motor kullanılması gibi. Yalnız tabii Tonale'ye geçince yüz altmış beygir oluyor Türkiye'de en azından. Fiyatlardan da biraz bahsedeyim isterseniz. Alfa Romeo Tonale'nin fiyatları şu anda bir milyon dört yüz bir bin liradan başlıyor. E, ve bu fiyat yine karşılaştıracağım sürpriz sürpriz B M W X birinkinden düşük. Başlangıç fiyatları olarak düşük ki hibritten bahsediyoruz bu arada yüz altmış beygirlik araçtan. X bir biliyorsunuz yüz otuz altı beygirlik motorla geliyor şu anda Türkiye'ye. Onun için bir fiyat avantajı var özellikle Alman premiumlara karşı. Üstelik hani tasarımı da biraz daha şık görünüyor gibi. Tabii ki tasarım yani objektif bir şey değil, size göre daha çirkin olabilir. Ve işte bu rüzgarlı Alfa Tonale lansmanından da aktaracaklarımız bu kadar. Yine söz sizde diyorum. Tasarımını beğendiniz mi? Fiyatını beğendiniz mi? Performansını beğendiniz mi? Yani içini beğendiniz mi? Dışını beğendiniz mi? Fikirlerinizi bize de söyleyin. Hepinize iyi sürüşler efendim.